Gaddar'ın yeni bölümünde yaşanacak büyük sürprizler ve bomba olaylar herkesi ekranlara kilitleyecek. Birazdan kaçırmamanız gereken ve her saniyesini dikkatlice dinlemeniz gereken detaylardan ve birbirinden önemli gelişmelerden bahsedeceğiz. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle başlayalım. Dağhan, Leyla'yı korumak için mecburen gerekeni yapıp 3 adamı etkisiz hale getirdi ve böylece Leyla Dağhan'ın gerçek yüzünü görmüş oldu. Önceki bölümlerde Dağhan, Leyla'ya şakayla karışık kiralık katil olduğunu söylemişti ve yeni bölümde Leyla için asıl gerçekleri, yani babasını Dağhan'ın öldürdüğü gerçeğini öğrenme vakti gelecek. Öğrendikten sonra ise dizideki dengeler değişmeye başlayacak ve bazı geri dönüşü olmayan senaryolar yaşanacak. Ayrıca Leyla karakteriyle ilgili akıllara gelen bir senaryo ihtimalini de sizlerle paylaşalım. Dağhan'ın vicdan azabıyla korumaya çalıştığı Leyla ilk andan beri temiz kalpli, masum, şiddete karşı ve kendi halinde biri gibi gözüküyor. Hatta babasının gerçekte ne iş yaptığını bile bilmiyor. Peki sizce Leyla karakterinin altından başka bir sürpriz veya bir ters köşe çıkar mı? Aslında Leyla göründüğü gibi çıkmazsa, işin altından herkesi şaşırtacak bir durum çıkarsa şaşırmayız. Kısacası Leyla'nın masumiyeti soru işareti olup senaryoda beklenmedik bir ters köşe yaşanabilir. Elbette bu sadece bir ihtimal. Şimdi gelelim asıl bomba mevzulara. Dizideki en kritik konu herkesin tüm arşivin ve önemli verilerin kayıtlı olduğu bilgisayarın peşinde olması. Çünkü herkesin kendine göre bir sebebi var ve bu sebep doğrultusunda gizli verilerin, belgelerin ve kanıtların peşine düşüldü. Ekber zamanında yasa dışı yollarla organ nakli yaptırdı ve kendi paçasını kurtarmak için bu belgeleri ele geçirmek istiyor. Enver babasıyla ilgili kanıtları ele geçirerek onu devirmek ve içeri attırmak istiyor. Dağhan bir yandan Leyla'ya zarar gelmemesi için ve bir yandan da tüm kirli işleri ortaya sermek istiyor. Müdür ise bilgi en büyük güçtür diyerek bu belgeleri ele geçirip büyük bir koz elde etmek istiyor. Kısacası herkes kendine göre bir takım sebeplerle bu bilgisayarın peşinde. Kısacası Enver'in de dediği gibi bilgisayarı alan kral olacak. Öte yandan belgelerin peşindeki tarafların mücadelesi dizideki gerilimi ve savaşı daha da alevlendirecek. Belgeleri kimin alacağı güç dengelerini önemli ölçüde değiştirecek. Tahminimiz ise Dağhan ve müdürün alacağı yönünde. Fakat müdürle ilgili kritik senaryolar var. Bu konuda geçtiğimiz bölümde önemli bir detay verildi. Ekber müdürle yüzleşirken patronumdan gizli iş çevirme, arkanı kolla diyerek tehdit etmişti. Kısacası büyük patrondan gizli işler çeviren müdürü sürpriz senaryolar ve gerilim dolu olaylar bekliyor olacak. Ekber ve müdür arasındaki tansiyon giderek yükselecek. Tabii bir de müdürün şirketle ilgili çok kritik planları var. Yeni bölümlerde tüm bunları yavaş yavaş göreceğiz. Şimdi gelelim diğer sürpriz gelişmelere.
Dağhan'ın asıl partnerinin Leyla değil Aydan olduğunu önceki videomuzda belirtmiştik. Senaryolar bu yönde ilerleyecek. Zaten Leyla'nın dizideki ömrü çok uzun olmayacaktır. Aydan ve Dağhan'ın arasının ise 2-3 bölüm içinde düzelmesi bekleniyor ve bu ikili çok sürpriz senaryolarla karşılaşacak. Bu yolda karşılaşacakları hem iyi hem de kötü olaylar birbirlerine daha fazla kenetlenmelerini sağlayacak. Bu ilişkiye en çok karşı gelen Oya ise kritik hamlelerle ortalığı karıştırmaya çalışacak. Zaten Ekber'e yakınlaşması bunun en önemli sinyali oldu. Ekber ve Oya arasında ortalığı karıştıracak kritik olaylar yaşanabilir. Bu durum ise Aydan'ın Ekber'in radarına girmesine sebep olabilir. Ekber'le ilgili bir başka teorimiz ise şu. Bir ihtimal önümüzdeki bölümlerde Ekber'in başka bir çocuğu gelebilir. Hatırlarsanız Ekber Enver'e geçmişte hayatında birçok kadının olduğunu ve aslında birçok çocuğunun olduğunu söylemişti. Bu konuda sürpriz senaryolar görebiliriz. Diğer yandan bir türlü evlenemeyen Yağmur ve Enver'i yeni bir dönem bekliyor olacak. Enver bir şekilde içeri girmekten kurtulacak ve bu ikili birbirlerinden hiçbir şekilde vazgeçmeyecek. Ancak Yağmur'la ilgili Dağhan'ın söyledikleri önümüzdeki bölümler için adeta bir spoiler oldu. Dağhan, Yağmur'un evlense bile mutlu olamayacağını, kötü olaylar yaşayacağını ve başlarından belanın hiç eksik olmayacağını altını çizerek söyledi. Kısacası Dağhan'ın bu konudaki öngörüsü Yağmur Enver ikilisi için zorlu bir yol olacağını işaret etti. Bunların yanı sıra Davut'un Fatma'yı aldatması ve Fatma'nın boşanma kararı alması aile içindeki gerilimi giderek artıracak ve bu konuda devreye Dağhan girecek. Ancak ortalığın yumuşaması beklenmiyor. Öte yandan diziye büyük renk katan ve sahneleriyle herkesi güldüren Mesut, Dağhan'ın en önemli yol arkadaşı olmaya devam edecek ve Dağhan'ı hiçbir şekilde satmayacak. Gerektiğinde kendini öne atacak. Hatta geçtiğimiz bölümde Ekber'in Mesut'a dikkatli bir şekilde bakması önemli bir detaydı. Bu konuda Mesut kötü sürprizlerle karşılaşabilir. Yeni videoları kaçırmamak ve anında izlemek için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.